Oy korona korona kılıçla çıktı yoluma. Oy korona korona beni öldürdün niye la? Korona korona çıktı dünya turuna. Ben seni seçtim çünkü beni geçtin. Arkamdasını sezdim, kusura bakma leydim. Ben birinciydim, geldi yerine keyfim. Yok ki burada dengim, ben parkuru Saklambaç. Önüm arkam sağım solum saklambaç. Haydi saklan sayıyorum. Yumdum gözümü saydım yüze kadar, acaba nereye saklandın? Perdenin arkası yatak altı. Çık dışarı yakaladım. Yumdum gözümü saydım yüze kadar, acaba nereye saklandın? Banyoda, odada, salonda yoksun, nereye saklandın? Kafa yağıyor. Kahverengi kafa, sarışın, morlu ve kahverengi. Bunlar nasıl kafa? Kafa geldi Mustafa. En sevdiği hayvan zürafa. Arka... Oy korona korona yüzme bilmiyormuşlar. Oy korona korona yüzme bilmiyormuşlar.